Duydum ki yüzükleri
Takmışsınız dün gece, davetiyesi yaptırmışsın herkese.
düğün Hiç utanma bana da
Gönderiyorum bir tane, güzel olursun bembeyaz gelinlikle.
ne de Gönlüm hiç el vermiyor üzülmedim demeye. Harbiden de yıkıldım duyduğum bu haberle. Alkol tavan yaptı bak yine senin sayende. Ne diyeyim ki sana ben kızamıyorum yine. Bir gün bu mahallede evleneceğim diyorum. Çocuklarımızın ismini
Mini bile koymuştuk,
bahçesi olan bir ev hayalini Yine bana dert ile senin oldu mutluluk.
kurmuştuk.
Hani gözün yoktu hiç senin
Parada pulda,
O gudubet annen mi girdi
senin kanına.
Zaten hiç sevemedik birbirimizi yolda. Şimdi mutlusun tabi o zengin damadıyla. Laf gelmişken söyleyeyim, sevgilin yakışıklı. Yalana hiç gerek yok, çok güzel arabası. Hayat o piçe güzel, yiyor baba Haklısın ne diyeyim, benden adam Neyse tutmayayım seni, işin başından İnşallah bu sözlerle karışmamıştır Sende kalsın bu mektup, çeyizine Pişman olursam bir gün okur okur ağlarsın.
parası. olmaz ki. aşkın. aklın. saklarsın. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.